Zeynep, hatırladın mı beni? Ho. Hey. Hu.
Arkadaşım, zekamda bir gerilik yok. Sadece hatırlamıyorum.
Zeynep'ciğim, Güneş ben. Öncelikle merhabalar.
Merhaba canım.
Kızım, beni hatırladın mı? Babişko derdim bana, hatırladın mı? Babilenko derdin, Babenko derdin, Babişello derdin. Gerçi bunları ben sevmiyordum. Bunları hatırlamaman güzeldi. Beni hatırlamadın mı? Ben sana yapardım böyle.
Tövbe tövbe. Ah teyzeciğim, helak ettin kendini. Ağlama, tamam yeter.
Teyze dedi. Teyze anne yarısıdır. Hafızasının yarısı geri geldi galiba.
En iyi arkadaşın Ayşe.
Zeynep tekrar ben.
Güreş miydi?
Yok, o atasporumuz.
Yargıtay Hukuk Genel Kurulu örnek kararları. En sevdiğin şey.
Güzel.
Zeynep, biliyorum ki gerçek sevgi bütün engelleri aşabilecek kuvvettedir. Bu yüzden senden bir şey isteyeceğim. Gözlerime bak, gözlerimin içine bak Zeynep. Tüm kalbinde beni sev... Zeynep, Zeynep. Uyudun mu Zeynep? Oo. Yastık var mı ya?
Zeynep'i aramıştık, ben babasıyım. Acaba çağırabilir misiniz?
Ne yaptın Zeynep'e? Ne yaptın Zeynep'e?
<laughs> Bunlar iyice delirdi ya. <laughs>
Bu böyle olmayacak.
Mutlu ol yeter.